Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Selçuk Belediyesi'ne ait Pamucak sosyal tesislerinden bahsedeceğim. Burası Pamucak Belediyesi'ne ait bir yer. Selçuk şehir merkezine 10 kilometre mesafede bulunan Pamucak sahili, Pamucak sosyal tesisleri burası arkadaşlar. Dereli kampını hemen geçtikten sonraki bir yer burası. Pamucak sosyal tesisleri. Burada sağlı solu otoparklar var. Önce içeriye gidip eşyalarınızı koyup sonra arabanızı buraya park edebiliyorsunuz. Burada otopark sıkıntısı çekmez kimse. Çünkü geniş bir araziye sahip burası. Girişte otopark tabelası ve Selçuk Belediyesi Pamucak Sosyal Tesisleri otopark ücret tarifesi burada. Giriş kişi başı ücret alınıyor burada. 0-6 yaş ücretsiz. Tam buradan giriyoruz. Girdikten sonra böyle bir parke taşıyla döşenmiş bir yol karşımıza çıkıyor. Burada çadır kuramıyorsunuz arkadaşlar. Gece kalamıyorsunuz. Burası akşam belli bir saat olduktan sonra kapanıyor. Yani kamp yapmaya uygun bir yer değil burası. Burası da festival zamanı. Burada festival olduğu zaman burası çadırlarla doluyor. Şahıslara kapalı. Sol taraf belediye ait. Sağ taraf özel günlerde festival zamanı o zamanlarda kurulan bir yer. Sol tarafta belediye ait çardaklar, masalar, gölge alanları. Sağ tarafta çocuk oyun grubu var. Burası park. Çocuklar için park alanı. Gayet hafta içi olduğu için sakin buralar. Hemen burada bir market var. Bu kapıda işte festival zamanı buraya kamp yapanlara ait girişi. Orası şahıslara kapalı. Sol tarafta araçlar sadece eşyalarınızı bırakıp tekrar dışarıya alınması için izin veriliyor. Onun dışında araçlar içeride kalmıyor. Az ilerisi de sahil. Sağ tarafta restoran. Hemen sol tarafımızda lavabolar var burada da. Tuvaletler.
Burası da restoranta ait bahçesi. Gayet güzel yeşil alanı var. Restorantın fiyat tarifesini bilmiyoruz. Dereli kampının az ilerisinde bir yer burası. Dereli kampında da çadır kuruluyor. Karavan kamp yapılabiliyor. Biz orada kalıyoruz. Sizlere burayı çekmek istedik. Dilerseniz buraya da gelip günübirlik gelip gidebilirsiniz. Burada da bir büfe var. Burada da şenzok ve şemsiye kiralayabilirsiniz. Şenzok şu anki fiyatlar 100 lira. Şemsiye 100 lira. 200 lira toplamda. Gayet kumsalı çok güzel. Hiç taş yok. Belediye de denize kadar taş döşemiş. Gayet de güzel olmuş. Yürüme alanı olmuş burası da. Deniz bugün çok dalgalı. Dün çok berraktı. Bugün dalgalı güne denk geldik videoda. Yani genel anlamda böyle değil. Bilginiz olsun. Biz az ilerideki Dereli kampında kalıyoruz. Daha önce oranın videosunu çekmiştim. Şu anda burayı da çekmek istedim. Dilerseniz videolarımın içinde Dereli kampının da videosu var. İsterseniz orayı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.